Evet hanımlar, ben böyle bir genç hırkası yaptım. Her boyuta yapılabilir, her yaşa yapılabilir. Size şimdi bunun yapılışını göstereceğim. Kolay gelsin. Merhaba hanımlar. Ben yepyeni bir hırkayla karşınızdayım. Şimdi böyle bir Ebru Nako ipim var elimde. Oldukça kalın bir ipim var. Renk numaram ve şiş numaram tamamen burada. Görüyorsunuz. Markamız da bu. Şimdi hanımlar ben 70 ilmek şişime attım. 70 ilmekle hırkanın arkasının lastiğini başladım. Bir ters bir düz lastiğimi ördüm. İsterseniz daha ince, isterseniz daha kalın örebilirsiniz. Bu bana yeterli kadar oldu diye düşünüyorum. O yüzden ben bu hırkayı tamamen düz örgüyle öreceğim hanımlar. Örgümüz böyle. Tamamen düz öreceğim. Ben ilmek atışını da size göstermiştim daha önce. Ben ilmeklerimi bu şekilde atıyorum. Onu size tekrar bir göstermek istiyorum hanımlar. İlmeklerimi bu şekilde atıyorum demiştim. Size daha önce söylemiştim hanımlar. İlmeklerimi bu şekilde, siz nasıl rahat atabiliyorsanız o şekilde atarsınız ilmeklerinizi. Ben bu şekilde ilmeklerimi atıyorum. Sizler nasıl rahat ilmek atabiliyorsanız öyle atabilirsiniz. Ben daha önce dediğim gibi 70 ilmekle lastiğimi başladım. Bu boyuta getirdim. Şimdi tamamen üstünü düz modelle. İpimiz ebrullu olduğu için içinde desen belli etmeyeceği için tamamen düz. Düz. Ters de ters, düz de düz örgümüzü örüyoruz. Böyle arkadaşlar. Ördükçe zaten bu arkası olduğu için, hırkanın arkası olduğu için kollara kadar tamamen düz devam edeceğiz. Kol kesimini size tekrar gösteririm hanımlar. Evet hanımlar, hırkamızı ördük. Düz bir hırka ördüm. Bu kol boyuna geldim. Kol ayrımına geldim. Buradan pantolon üstü bir hırka olacağı için anlatmıştım. 3 tane buradan, 3 tane buradan kestim. Tekrar dönüp geldim, ördüm, geldim. 2 tane buradan, 2 tane buradan kestim, örüp geldim. Bir tane buradan, bir tane buradan kestim. Kısacası böyle 3 tane bu taraftan, 3 tane bu taraftan, 2 sıra örüp birer sıra 3 de buradan, 3 daha buradan Etti sana 6 tane bu taraftan, 6 tane bu taraftan kesmiş oluyorum arkadaşlar. 3, 6, 9. 9 bu taraftan, 9 bu taraftan kesmiş olacağız. Hırkamızın kol boyuna gelene kadar. Kol boyuna gelince tekrar görüşelim. Evet hanımlar, örgümüzün kol ve ön kesme işlemine geldik. Başladık. Sayın, önce lastiğimizden başlamıştık. Daha sonra düz ördük. Kenarında da böyle lastik oldu. Şimdi yan kenar örgümüzü devam ediyoruz. Ters düzlerimi örüyorum. Kesme işlemini yapacağız. Evet arkadaşlar, bu ilmeğimle yanındaki ilmeği birleştirip bir tane yapıyoruz. Buradan eksiltmiş oluyoruz arkadaşlar. Şu yan lastikten eksiltmiyoruz. Bu orta kısmından eksiltiyoruz. Sonuna geldiğimde de kol için bu sırada bir eksiltme yapmıştım. Tekrar eksiltmemi yapacağım. Bu önden 10 sıra eksiltmem olacak. Arkadan da 9 sıra eksiltmem olacak kol tarafından. Hırkamızın ön yakası ve yaka gibi duracak. Biraz açık durmasını istiyorum. Arka kolda 9 ilmeğimizin kesmesi kol boyutuna yeterir. Koltuk altından kol boyuna. Böyle geri kalan ilmeğimizi 10 tane buradan kestiğimizde, 9 tane buradan kestiğimizde ortada kalan ilmeğimizi düz örüyoruz. Koltuk boyuna kadar devam ediyoruz. Şimdi ben bu koltuk altı kenarında 3 kesmiştim. Şimdi göreceksiniz. 2 kesmiştim. 1'e düşürdüm. Şimdi dönüşte bir ilmeğimi tersten kesiyorum. 2 ilmeğimi birleştirerek böyle tek ilmek çıkararak böyle tekrar ters örgüme devam ediyorum. Tekrar kol boyutunda kola geçince size tekrar kol kesimini falan birlikte örmeye devam edeceğiz arkadaşlar. Size kolay gelsin. Örgümü, kol örgümü bu boya getirdim. Lastiğini ördüm. Gördüğünüz gibi.
Burada 6 ilmekte bir arttırma yaptım. Kolumun genişlemesi için biraz salaş bir kol olsun istedim. Lastiğin hemen üst sırasında 6 ilmekte bir arttırma yaptım. Bir ilmeğin yanından böyle bir ilmek çıkartarak bu şekilde bir ilmek çıkarak takarak ördüm arkadaşlar. 6 ilmekte bir arttırmamı yaptım. Böyle. Kol kesme aşamasına gelince tekrar birlikte örmeye devam edelim. Evet hanımlar, kolu ördüm. Hırkamın kolunu ördüm. Şimdi kol kesimini yapıyorum. Şöyle arkadaşlar, şöyle 3 kestim, bir gittim, buradan da 3 kestim. Şimdi bir geldim, buradan 2 ilmeğimi keseceğim. Bu şekilde 1 2 ilmeğimi kestim. Tekrar örüyorum. Hırkam ebruli ip olduğu için tamamen düz bir örgü. Çok kolay. Hem büyüklere yapılır hem de küçüklere, her boy ve her yaşa yapılacak bir örgü. Rahatlıkla kullanabilirsiniz. 6,5 yumak ip kullandım. Evet hanımlar, şimdi kol boyunun kesimini size anlatayım. Şimdi 3, 2, şimdi 1 kesiyorum.
Böyle devam edecek. Şimdi bir kestikten sonra iki öreceğim. 1 1 1 1 5 tane daha ilmeğimi keseceğim. Ondan sonra 2 öreceğim. 2 ilmek daha 1 1 keseceğim. Ondan sonra da 3 ilmek de 3 ilmek bu taraftan, 3 ilmek bu taraftan tekrar keseceğim. Omuz kısmını oval bir şekilde ortaya çıkarana kadar. Evet. Bu şekilde ve hırkanın dikişini de size anlatırım. Bitişini de size gösterelim tekrar. Şimdiden size kolay gelsin. Şimdi bu yandan bu yandan aynı eşit şekilde kesiyoruz. Hırkamızın ilmekleri şu kadar bir şey kaldığında artık bitiriyoruz.
Evet hanımlar, hırkamız bitti. Hırkamız bu şekilde. Dikişlerini bildiğiniz gibi bu şekilde diktim. Kollarını aynı şekilde diktim arkadaşlar. Dikişi göstermedim videoya sığmadığı için. Size şimdiden kolay gelsin.